Mutlaka sandığa gidelim. Sandıklar bizim en anayasal güvencemizdir. Sandıklarda kendi irademizi ortaya koymamız gerekir. Oyumuz bizim namusumuzdur. Oradası sözümüzü söyleyeceğimiz yerdir. Çünkü onun dışında söylediklerimiz bir anlam ifade etmiyor. Ama sandıkta verdiğimiz mesaj bizi ondan sonraki günlere taşıyacak bir mesajdır. Lütfen mutlaka herkes sandığa gitsin, oyunu kullansın.
Merhaba sevgili izleyiciler, Koza Medya'nın YouTube programı Seçime Özel'e hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda yine bir belediye başkan adayı konuğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mudanya Belediye Başkan Adayı Sayın Deniz Dalgıç bugün konuğumuz. Kendisiyle artık seçime günler kala son rötuşları yapacağız diyelim ve biraz siyaset konuşmak üzere zamanı ekonomik kullanımda kendisine dönelim. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler de hoş geldiniz tekrar. Artık seçime günler kaldı dedik. Dilerseniz saha gözlemlerinizden başlayalım. Mudanya'da nasıl bir siyasi hava var? Ondan başlayalım isterseniz.
Mudanya'da gerçekten çok güzel bir siyasi hava var. Güzel bir kampanya yürüyor. Hem biz hem de diğer rakiplerimiz son derece ölçülü bir siyaset yürütüyoruz. Kampanyalar yürütüyoruz. Çok coşkulu insanımız. Özellikle bizim kendi seçmenimiz 2023'teki seçimdeki umut kırıcı sonuçtan sonra bugün tekrar umut tazelemiş vaziyetteler. Bizler de insanlarımızı dinliyoruz. Gözümüz kulağımız onlara açık, güler yüzle gördüklerinde biz de onlar da aynı şekilde karşılık veriyor. Her yerde çok iyi karşılanıyoruz. Özellikle kırsalda daha önce alışılanın aksine çok iyi karşılandık. Hep dolayısıyla çok güzel gidiyor. Ben çok umutluyum. Son günlerde de sık sık beraber bir araya geliyoruz. Meydanlarda toplanıyoruz. Özel toplantılar organize ediyoruz. Dün akşam da aynı şekilde Burgaz'da bir toplantımız vardı. İnsanımız sıcağa, soğuğa, yağmura, kötü hava koşullarına rağmen toplanıyorlar. Büyük bir coşku var. Çok memnunum ben gidişattan.
Bursa'nın en güzel sahil beldelerinden bir tanesi. Tabii Mudanya'yı uzun bir süre, iki dönem, 10 yıldır diyelim biz ona, partinizin belediye başkanı tarafından yönetiliyordu malumunuz. Mevcut belediye yapısına yönelik de bir takım hizmet ve diyalog eleştirileri vardı. Şimdi partiniz adayı değiştirdi. Siz adaysınız. Kentin önceliklerini planlamasını yaptınız mı acaba?
Elbette yaptık. Tabii 10 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi belediyesi olarak yönetiliyor Mudanya. Tabii herkes üzerine düşeni yapıyor. Bazı şeyleri yapabiliyorsunuz, bazı şeyleri yapamıyorsunuz. Elbette herkesin eksikleri olabilir ama bugüne kadar yaptıkları için biz Hayri Türkyılmaz Başkan'a teşekkür ederiz. Bu bir bayrak yarışıdır. 10 yılda az bir zaman değildir sonuçta. Şimdi o bayrağı bize devredecek. Biz de 1 Nisan'dan itibaren inşallah görevi aldığımızda onun kaldığı yerden devam edeceğiz. Güzel çalışmalar var yapılan.
Bazı tespit ettiğimiz eksikler var. İşte büyük şehirle olan bir takım yetki karmaşalarından dolayı eksik kalan hizmetler var. Biz karış karış bütün Mudanya'yı gezdik. 4 aydır bütün sıkıntıları, bütün eksikleri tespit ediyoruz. Bunlarla ilgili de projelerimizi hazırladık. En önemli eksik olarak aslına bakarsanız bütün Türkiye'de de olduğu gibi Mudanya'da da biz geçim sıkıntısını görüyoruz. İnsanlarımızın gelir seviyeleri çok düşmüş vaziyette. Mudanya sizin de çok iyi bildiğiniz gibi biraz orta ve orta yaş üzeri insanlarımızın yaşadığı bir kent. Dolayısıyla bu insanların üretkenlikleri de düştüğü için gelir seviyeleri de buna bağlı olarak düşmüş. Bizim ana hattı projelerimizin bu gelir seviyesini artırmak ve bununla beraber de tabii temel belediyecilik hizmetlerini de yapmak zorundayız. Bir takım sosyal faaliyetler, bir takım fiziki eksiklikler var. Onları da tespit ettik. Projelerimizi de hazırladık.
Bu seçim döneminde Mudanya'da adeta hit olan bir tartışma konusu vardı. Mudanya deyince akıllara hemen tabii zeytinlikler geliyor. Malum yeşil alanlar, yeşillik de diyelim biz ona. Seçimi kazanırsanız sizin döneminizde Mudanya'da bu söylentiler, bu dedikodular nasıl yön bulacak, onu dilerseniz size soralım.
Şimdi evet, böyle bir herkes endişe eder. Her belediye yönetim değişeceği zaman özellikle böyle bizler gibi yeşili bol, zeytini bol, inciri bol yerlerde acaba zeytinlikler, yeşillikler azalacak mı diye. Çünkü gerçekten Türkiye'nin her yerinde nüfus artıyor. Bizim Mudanya'da nüfus artıyor. Bursa'nın nüfusu neredeyse 4 milyonu geçmiş, 5'e doğru gidiyor. Dolayısıyla bu nüfus artışıyla beraber tabii barınma ihtiyacı da arttığı için insanlar bundan ürküyorlar ama Mudanya'mızın bizim şu anda 320 bin kilometre kare, 320 bin dönüm arazimiz var bizim. Bunun 220 bin dönümü ekili dikili alanlar, 100 bin dönümü de bizim işte habite ettiğimiz alanlar var. Dolayısıyla biz hiçbir şekilde bunları azaltmayı düşünmüyoruz. Bilakis biz yeşilimizden faydalanmak istiyoruz. Biraz önce söylediğim bu geçim sıkıntısını gidermek için bizim önemli gelir kaynaklarından biri olarak düşündüğümüz çiftçilik, tarım. Tarım deyince de zaten zeytinimiz çok önemli, incirimiz çok önemli, üzümümüz çok önemli. Yani biz bırakın bunları azaltmayı, artırmak zorundayız ki bundan daha çok gelir elde edelim. Daha çok insanımızın gelir seviyesi artsın, verimliliği artıralım. Bizim ana derdimiz biz bu tarıma kafayı takmış vaziyetteyiz. Onun için hiç kimse merak, endişe etmesin. Sadece zeytinlikler değil, yeşilimize dokunmayacağız biz. Çünkü bizde enginar var, dikili meyve bahçelerimiz var bizim. Dediğim gibi üzüm bağlarımız var. Hepsini korumak ve geliştirmek ana amacımız zaten.
Bunu kamuoyuna duyurmak üzere bir vaat olarak alabiliriz o zaman, değil mi?
Tabii elbette, şüphesiz. Zaten bizim programımızda da yazdık. Projelerimizin arasında da bunlar var. Gelir gelmez yapacağımız ilk işlerden bir tanesi mesela Nilüfer Belediyesi'nde yapıldığı gibi toprak analizlerini yapacağız bütün kentin. Tek tek parsel parsel toprak analizlerini yapacağız. Daha verimli nasıl tarım yapabiliriz? Daha Doğrusunu nasıl yapabiliriz? İnsanımızı bu konuda nasıl eğitebiliriz? Şimdi biz bunu yaparken, buna emek, kaynak harcarken bunlardan vazgeçmemiz düşünülemez zaten.
Bir de bir dezenformasyondan bahsedip sormak istiyorum. Siz inşaat yüksek mühendisisiniz ama eğitimci tarafınız da var tabii. Bursa'daki bir özel okulun da aynı zamanda yöneticisiniz. İnşaat yaptığınız dönemlerde ki hala devam ediyor sanıyorum ama bir inşaatınıza yönelik özellikle bir spekülasyon çıktı. Tırnak içerisinde söyleyelim, kaçak inşaat dendi. Belki de partinizin içinden bile yapılıyor olabilir bu bilgilendirmeler. Bu kaçak inşaat iddiaları ve dedikodularını nasıl okumak, nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Tamamen asılsız. Aslına bakarsanız bu bizim partimizden değil de bir başka rakip partinin il başkanı tarafından paylaşıldı. Hiçbir dayanağı olmayan iddialar. Nitekim biz de zaten basın açıklamamızda bunu paylaştık. Burada bir başsavcının, Cumhuriyet Başsavcısının verdiği zaten bir takipsizlik kararı var. Ortada böyle bir konu yok. Maalesef işte şu anda siyaset, biz çok dediğim gibi çok temiz bir siyaset yürüttük. Hiçbir şekilde bu tür konulara girmedik.
Polemiğe de girmiyorsunuz.
Polemiğe de girmiyorum. Gerek de yok. Biz hep bugüne kadar yapacağımız işleri anlattık. Hep söylüyorum. Bizim derdimiz Mudanya. Başka hiçbir derdimiz yok. Ben iki tane şirketin yönetim kurulu başkanıyım. Yıllardır iş hayatındayım. Dolayısıyla benim maddi menfaat beklentim yok. Makam mevki beklentim yok. Ben sadece Mudanya ile dertlenen bir insanım. Bütün derdim Mudanya. O yüzden Mudanya'ya hizmet etmek üzere yola çıktım. Ben ve ekip arkadaşlarım da aynen benim gibi pırıl pırıl insanlar. Hani bu tür şeyler onları da kırıyor aslına bakarsanız. Biz başka bir amaçla buradayız. Başka şeylere, bambaşka bir söylemle biz kampanya yürütüyoruz. Zaten benim siyasete giriş sebebim de bu cesareti göstermemdeki sebep de aslında siyaset yapış biçiminin değişme umuduydu. Siyasi aktörlerin profilinin değişmesi umuduydu. Biz değiştik, farklı bir şey söylüyoruz. Rakiplerimizden de onu bekliyoruz ve bu polemiklere de pek girmiyoruz. Ama asılsız yani, ilgisi yok konu.
Aslında böyle her kent yöneticisinin deyim yerindeyse bir kendine özgü yoğurt yiyişi vardır. Siz aday adaylığınız döneminde de adaylık döneminde de farklı bir portre çizdiniz. Seçimlere de çok az bir süre kaldı. Olur da seçimi kazanıp Mudanya Belediye Başkanı seçilirseniz ilçenizde kentin fiziki ve sosyal yapısına dair ne tür planlarınız, yapılanmalarınız olacak acaba?
Okan Bey, şu anda tabii Mudanya hep söylüyorum yani çok önemli bir değer, çok tarihsel bir önemi var Mudanya'nın. Ta Mirleya antik kentinden gelen, sonra Bitinya Krallığı'nda da Mudanya aslında adı Apamea olarak değişen, sonrasında da Romalılar geldiğinde de dağlara bakıp da buraya Montanya demişler ve sonra da Mudanya'ya dönmüş. Müthiş bir kültürümüz var bizim.
Tarih boyunca hep zengin bir yer olmuş Mudanya. İşte toprağın bereketiyle, üzümüyle, zeytiniyle toprağın bereketini almış. Denizdeki balıkla denizin bereketini almış. Ve buralar hep zengin yerler olmuş. İnsanların burada daha refah içinde yaşadıkları yerler olmuş. Fakat bu son yıllarda biz bunu unutmuşuz. Mudanya'nın ne kadar değerli olduğu gözden kaçmaya başlamış. Dolayısıyla biz bir kere Mudanya'yı hak ettiği değeri kazanabilmesi için projelerimizi kurguladık. Mudanya'nın denizinden, tarihinden, kültüründen, mutfak kültüründen, doğasından, çiftçi, ziraat ürünlerinden faydalanarak Mudanya'yı öncelikle zengin, yani ekonomik zenginleştirmek, onunla beraber sosyal zenginleştirmek, kültürel zenginleştirmek istiyoruz. Mudanya'da şu anda bir sinema salonu yok. Mudanya'da bir tiyatro salonu yok maalesef. Gençlerimizin spor yapacağı alanlar yok. Gençlerimizin sosyalleşeceği alanlar yok. Teknoloji bu kadar gelişmişken Mudanya'da teknolojik hiçbir şey, bir yer yok. Orada insanların zaman geçireceği. İnanın kütüphaneler bile çok az. Bizde bu tür talepler geliyor insanımızdan. Dolayısıyla burada insanca yaşama dair en temel unsurlardan uzak kalmışız. Mudanya maalesef nüfus olarak son 30 yılda büyürken onunla beraber fiziki yapısında hiçbir değişme olmamış, kültürel yapısı günden güne geri gitmiş. Ama bir şey beni çok cesaretlendiriyor. Mudanya'da inanılmaz güçlü bir sivil toplum var. Kentin her tarafında, her köşesinde bu insanlar vatana, millete hizmet etmek için bir şeyler yapıyorlar. Bir kısmı yardım dernekleri kurmuşlar. Bir kısmı kültürel işler yapıyorlar, sanatla uğraşıyorlar. Bir kısmı hemşeri derneklerinde kültürlerini bir arada tutuyorlar. Dolayısıyla ben buna çok güveniyorum. Bu kadar sivil toplumun güçlü olduğu, bu kadar insanların bilinçli olduğu, beklentilerin bilinçli olduğu bir yerde biz de bu dönüşümü çok hızlı bir şekilde yaparız diye düşünüyorum.
Sayın Başkan, bir de siyasi öngörünüzü merak etmek istiyorum. Merak ediyorum daha doğrusu. Sormak istiyorum. Başta ilçeniz olmak üzere Mudanya'da böyle rakamsal ve oransal düzeyde hiç hesap ettiniz mi bilmiyorum ama hem Bursa genelinde hem de Mudanya'da başta olmak üzere nasıl bir 31 Mart'a yönelik öngörünüz var acaba?
Valla sahaya baktığımızda çok iyi görüyorum ben gerçekten. Tabii bu uzun süredir ilk defa bir seçime ittifaksız giriyoruz. Biz tek başımıza girdik Cumhuriyet Halk Partisi olarak. O yüzden bazı eski rakamlar insanları yanıltıyor olabilir. İşte Mudanya'nın Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olduğu, işte kazanmanın %100 olduğu gibi algılar vardı. Tabii ki bunlar bir yere kadar doğru ama %100 de doğru değil. O bu iş böyle işte güle oynaya giden bir süreç değildi. O yüzden de biz zaten hep çok çalıştık arkadaşlarımla beraber. Şu anda çok iyi görüyoruz. Belli bir oranın üzerinde farkla da kazanacağımızı görüyoruz şu anda. Ben anketlerle çok fazla ilgilenmiyorum. Çünkü bu ara ara böyle sorduklarında bana ya anket yaptırdınız mı? Anket yaptırsak mı? Ne etsek dediklerinde hep şu cevabı verdim ya onlara. Ya anketten bir sonuç geldi elimize öyle veya böyle.
Kampanyamızı değiştirecek miyiz? Söylemimizi değiştirecek miyiz? Ben değişecek miyim? Hayırsa o zaman çok da önemi yok. 31 Mart'ta gideriz sandığa, sonucunu da görürüz. Ama Bursa ile ilgili de gözlemlerim çok iyi. Çünkü biz de Mudanya'nın her tarafında aynı zamanda Mustafa Bozbey Başkan'la ilgili de kampanyamızı yürütüyoruz. Onunla birlikte de birçok yerde beraber olduk. İnanılmaz bir karşılığı var. Söylemleri karşılık buluyor. Yani ülkenin şu anda içinde olduğu bu ekonomik sıkıntı, ekonomik darboğaz, özellikle emeklilerle ilgili bu ne diyelim çıkmaz. Çünkü emekliler çok mutsuzlar. Kendilerine yani tırnak içinde söylüyorum dalga geçildiğini düşünüyorlar. O yüzden ben bu seçimde emeklilerin çok önemli bir damga vuracağını, bir mesaj vereceğini düşünüyorum. Keza aynı şekilde kadınlar. Kadınlar da günden güne ülkemizde böyle Atatürk'ün onları çok yükseğe koyduğu yerden yavaş yavaş aşağı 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 perde arkasına perde arkasına gönderiyoruz kadınlarımızı. Ama bu seçimde onlar da çok bence çok güçlü bir şekilde sandığa gidecekler. Tabii Mudanya için özelinde de bizim Mudanyalı kadınlarım hepsini sizi tanıştırsam keşke. Özellikle kırsalında o kadar aydın ki kadınlarımız. İyi görüyorum yani ben Bursa'yı da kazanacağız, Mudanya'yı da kazanacağız. Tabii o bizim Mudanya için de çok önemli olacak. Büyükşehir'le beraber ilçenin de kazanılması, birlikte bazı problemlerin çözümü çok önemli olacak. Siz de dinlemişsinizdir muhtemelen Mustafa Bozbey Başkan'ın lansmanında. İşte bir metrobüs hattından bahsediyoruz.
Evet.
Bir tramvay hattından bahsediyoruz Mudanya'nın sahilleri için. Bunları birlikte yapmak çok önemli. Artı Bursa biliyorsunuz plansız bir kent şu anda. Yani 2020 çevre düzeni planı maalesef günü geçti. Üzerinden 4 yıl geçti. 20 küsur yıldır bu kenti yönetenler hala bir çevre düzeni planını yapmıyorlar. Neden yapmıyorlar? Ben biliyorum da hani neden yapmaları gerekirdi bugüne kadar. Dolayısıyla bir planlı büyüme çok önemlidir. Planlı yaşamak çok önemlidir. Ben bir mühendisim. Hayatımda her zaman plana inanırım. Plan olmadığı zaman, plan arkadan geldiğinde o zaman anarşi olmaya başlıyor, kaos olmaya başlıyor. Maalesef bugün de Bursa'da yaşadığımız bir takım sorunların sebebi bu.
Mudanya'nın yeterince hizmet alamamasının sebeplerinden bir tanesi de sizin bahsettiğiniz gibi büyükşehirle olan itilaftı. Şimdi partiniz Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir'de de seçimi alırsa daha koordineli. Benim için de mesela UKOME önemlidir.
Tabii UKOME çok önemli. Yani UKOME ile ilgili konularda o kadar çok şikayet alıyoruz ki bizim ilçemizde. Yani özellikle yaşlı insanımız bazı konulan hatların çalışmadığından, gerekli olan yerlerde durak olmadığından, pazar yerine gidemediğinden, işte güzergahlardaki problemlerden.
Tek yön, çift yön, parklanma.
Tabii onu yaşayan insan çok iyi biliyor. Aslında çözümünü de biliyor. Bizim 75 yaşında teyzeye sordum mu o söylüyor sana nasıl olması gerektiğini. Ama UKOME'deki arkadaşlar Bizden gelen talepleri reddettikleri için yürümemiş. İşte orayı bilmedikleri için yürümemiş. Aslına bakarsanız hani biz kazanacağız bunu ama kazanılmasa bile yine de bu işler iletişimle, ikili ilişkilerle, karşılıklı anlayışla çözülebilir. Tabii bizim yasamız biraz ilginç. Yani büyükşehir yasası işte şu yol senin, bu yol benim, yok sahil senin, efendim arkası benim. Yani Mudanya'da görmüşsünüzdür sahildeki işporta satışı yapan insanlar bir çizgi var. Bir tarafında büyükşehir zabıtasından kaçıyorlar. Bir tarafında ilçe zabıtasından kaçıyorlar. Böyle saçma şey olur mu bu devirde Allah aşkınıza yani? Bir araya gelirsiniz iki zabıta müdürü, dersiniz ki kardeşim buna hiç ikimiz de göz açtırmayacağız. İkisi ya burada vardırlar ya yokturlar. Bu çizginin arkasından zabıtaya gülerek bakıyor, el sallıyor geçerken. O da ona el sallıyor, devam ediyor böyle. Tuhaf işler. İlk Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında olmaması gereken işler yani.
Sayın Dalgıç, zamanımızın da sonuna geldik. Zamanı ekonomik kullanalım dedik. İkinci kameramıza aynı zamanda başkan adayı sıfatınız var şu anda. Malum seçime de az bir süre kaldı. Mudanya halkına başta olmak üzere mesajlarınızı alalım ve sonra programımızı kapatalım.
Verelim. Her zaman söylediğim gibi değerli hemşehrilerim, biz Mudanya'yı dönüştürmek ve değiştirmek istiyoruz. İleriye doğru taşımak istiyoruz. Bunun için de sizlerden destek istiyoruz. İki tane destek istiyoruz sizden. Bir tanesi bize sandıkta desteğinizi yüksek verirseniz, biraz evvel de konuştuğumuz bazı konuların çözümleri sadece belediyelerde değil, merkezi yönetimden de geçmesi gereken bazı çözümler var. Bu noktalar için daha gür sesle, daha güçlü bir şekilde sizin adınıza talepte bulunabilmek için önce sandıkta bize destek vermenizi rica ediyoruz. Sonrasında da asıl daha önemlisi 1 Nisan'dan sonra bizim yönetim anlayışımızın gereği her türlü kararı birlikte alabilmek, her türlü çözümü ortaklaşa yapabilmek için orada da bizden bilginizi, birikiminizi, tecrübenizi, tavsiyelerinizi esirgemeyiniz. Böyle olursa hep birlikte kazanırız. O zaman da Mudanya kazanır. Son bir şey daha, mutlaka sandığa gidelim. Sandıklar bizim en anayasal güvencemizdir. Sandıklarda kendi irademizi ortaya koymamız gerekir. Oyumuz bizim namusumuzdur. Oradası sözümüzü söyleyeceğimiz yerdir. Çünkü onun dışında söylediklerimiz bir anlam ifade etmiyor ama sandıkta verdiğimiz mesaj bizi ondan sonraki günlere taşıyacak bir mesajdır. Lütfen mutlaka herkes sandığa gitsin, oyunu kullansın. 1 Nisan'da çok daha parlak günlere uyanmak umuduyla. Hoşçakalın.
Sayın Başkan, katılımınız için teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, eksik olmayın. Çok teşekkür ederim misafir ettiğiniz için.
Sevgili izleyiciler, bugün seçim özelin konuğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mudanya Belediye Başkan Adayı Sayın Deniz Dalgıç'tı. Projelerini anlattı, yeni döneme dair düşüncelerini anlattı. Kendisine tekrar başarılar diliyoruz ve katılımı için teşekkür ediyoruz. Yeni bir programda, yeni bir konukla buluşmak dileğiyle iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.